Kazakistan'ın başkenti Astana merkezli faaliyet yürüten Türk Akademisi, Oğuz Yabgu Devleti'nin başkenti Jankent'in kadim yerleşim alanında arkeolojik kazı çalışmalarını sürdürüyor. Kazı çalışmaları sonucunda kadim şehrin altyapı ve kültürüne ilişkin önemli akademik sonuçlar elde edildi.
Jankent'te basıldığı öngörülen gümüş sikkeler, işlevselliği henüz tam bilinmeyen seramik ve bronz objeler. Kazakistan'da yer alan kadim şehir Jankent'te bulunan bu bulgular, Türk Akademisi'nin iki bin yirmi üç yılından bu yana yürüttüğü kazı çalışmalarında gün yüzüne çıkartıldı. Türk Akademisi arkeolojik kazılarda Korkut Ata Kızılorda Devlet Üniversitesi ile yapılan işbirliğine ithafen bir hatıra anıtı dikerek açılış töreni düzenledi. Açılışta konuşan Türk Akademisi Başkanı Şahin Mustafayev, Jankent'in onuncu yüzyıla kadar Hazar Kağanlığı'yla Harezm arasında bir merkez görevi gördüğüne dikkati çekti ve alanın korumaya alınmasının önemini vurguladı.
Bugünkü bizim tabii burada yaptığımız tören aynı zamanda bu kazı alanının üzerinde böyle bir koruma örtüsünün yapılmasıdır. Bu Türk Akademisi'nin inisiyatifiyle yapıldı. Çünkü aynı zamanda da hatıra anıtı olarak burada bunun önünde açtık. Çünkü e, bu çok önemli. Türk, ortak Türk tarihi açısından, Oğuz tarihi açısından çok önemli bir e, arkeolojik e, e, alanın gelecek kuşaklara aktarılması bizim için çok çok değerli bir şey. Ve bana bana göre bu önemli bir adım oldu, bu koruma alan, koruma örtüsünün yapılması.
Kazı çalışmalarında Özbekistan'dan uzmanlar da yer aldı.
Үш жылдан бері өтіп жатырған проект бойынша қазба жұмыстарымыз біздерге үлкен нәтижелі әкелді.
Üç yıldır devam eden proje kapsamında yapılan kazı çalışmaları önemli sonuçlar verdi.
Біздердің мына Түрік академия һәм Қорқыт ата Қызылорда мемлекеттік университетінің арқалында біздерге жәрдем берген нәтижесінде біздер үш жыл қазбамызды жұмақладық.
Türk Akademisi ve Korkut Ata Kızılorda Devlet Üniversitesi'nin destekleriyle bu bulguları sınıflandırdık. En kıymetli bulgularımız gümüş sikkelerdir.
Осы үш жылдың ішінде табылған мәдени материалдарымыз үлкен әхмиетке ие.
Sikkelerin Oğuz hükümdarları tarafından dokuzuncu yüzyılda basıldığı düşünülüyor.
Негізі біздерге.
Orta Çağ kaynaklarında Jankent farklı adlarla anılıyor. Bu adların hepsi yeni şehir anlamına geliyor. Eski Türkçe'de Yengikent, Arapça'da El Karyat El Hadise, Farsça'da ise Dehi Nev olarak geçiyor.